Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. 13 Şubat 2026 BİM marketlerine mutfak, ev, kişisel bakım, tekstil, oyuncak, ibadet ürünleri geliyor. Çok sayıda ürün var. Hemen ürünlere göz atalım. Çelik sahan seti 1150 TL. Çelik yine derin tencere 20 santim 569 TL. Çelik karnıyarık tencere 26 santim bu da 719 TL. Çok amaçlı kamp bıçağı 599 TL. Çok amaçlı yine kamp aleti 829 TL. Kapaklı kavurma sacı 32 santim bu da 529 TL şeklinde. Tek fiyat banyo ekipmanları 75 TL. Siyah kancalı sepet 179 TL. Kase seti üçlü 159 TL. Tek fiyat plastik çeşitleri adet 39 TL. Yumuşak tabanlı saklama kabı seti üçlü 79 TL. Ayarlanabilir çekmece içi organizer set dörtlü 119 TL. Desenli kapaklı saklama kutusu 5 litre 75 TL. Desenli yine kapaklı saklama kutusu 10 litresi bu da 95 TL. Banyo seti 149 TL. Yoğurt süzme kabı 229 TL. Kapaklı hamur leğeni 10 litre 119 TL. Desenli kahve bardağı 500 milim 20 TL sadece. Kapaklı silikon buzluk 39 TL. Kütahya 18 parça porselen yemek takımı 1350 TL. Kalp şekilli döküm tencere 1490 TL. Ayaklı kahve su bardağı 150 cc ikili 199 TL. Bambu kapak desenli kupa 400 milim 189 TL. Porselen kaşık seti altılı 65 TL sadece. Desenli rimli kahve fincan seti ikili 279 TL. Cam kesme tablası 109 TL. Tek fiyat çelik pastacılık ürünleri 199 TL. Hamur kazıyıcı pasta bıçağı 159 TL. Paşabahçe kahve su bardağı 120 cc dörtlü 249 TL. Paşabahçe Eko su bardağı 260 cc 3 tane bu da 79 TL. Paşabahçe yine Eko meşrubat bardağı 350 cc 3 tane de bu da üçlü olarak satılmakta 89 TL sadece. Kek kalıbı çeşitleri 175 TL. Desenli rimli tepsi 99 TL. Rendeli narenciye sıkacı 600 milim 119 TL. Silikon set üçlü 149 TL. Pasta, kek, borcam taşıma kabı 149 TL sadece. Çiçek bloklar 249 TL. LED ışıklı ayna 175 TL. LED ışıklı cımbız 99 TL. Yüz masaj cihazı 699 TL. Yüz ve boyun bakım cihazı ise 590 TL şeklinde. Diş fırçası çeşitleri 690 TL. Şarjlı el ayak bakım seti 290 TL. Şarjlı kaş düzeltici 450 TL sadece. Siyah nokta temizleyici 329 TL. Şarjlı saç ve sakal tıraş makinesi 649 TL. Fakir marka doğrayıcı 1190 TL. Fakir el blenderı siyah 790 TL. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 799 TL. Kumtel sürgülü aspiratör 1590 TL şeklinde. Kumtel cam set üstü ocak 3490 TL. Samsung cep telefonu A16 9350 TL.
TCL 43 inç TV 13.490 TL. Yine TCL 65 inç bu da Google TV 32.990 TL. Yumak çeşitleri üçlü 99 TL. Yine yumak çeşitleri üçlü bu da 119 TL şeklinde. Mini anahtarlık kiti 59 TL. Nakış kiti 245 TL. Küçük kit 99 TL. Keçi arkadaş kiti 39 TL. Amigurumi kiti 139 TL şeklinde. Suda eriyen tela üçlü 39 TL. Termal tayt kadın bedenleri mevcut. Siyah ve lacivert renkleri var 209 TL. Eşofman altı erkek, bunda bedenleri ve renkleri mevcut 239 TL şeklinde. Fileli dikişsiz büstiyer 129 TL. Fermuarlı büstiyer 139 TL şeklinde. Bedenleri mevcut arkadaşlar bunların. Opak külotlu çorap 139 TL. Kadın havlu çorap 45 TL. Masa örtüsü pötikareli 125 TL. PVC masa örtüsü 159 TL. Yastık kılıfı ikili 79 TL sadece. Kapı altı rüzgar önleyici 45 TL. Soket çorap kadın üçlü 79 TL. Soket çorap erkek üçlü yine 79 TL aynı fiyat. Ev içi örme patik 69 TL. Taşlı zikirmatik 55 TL. Tesbih taşlı zikirmatik set 89 TL. Cam boncuklu tesbih 55 TL. Kutulu tesbih 35 TL. İncili tesbih seccade set 169 TL. Kadife seccade 189 TL. Desenli seccade farklı renklerde 99 TL. Düz dikişsiz bone 49 TL. Fırfırlı dikişsiz bone 65 TL. Yazma 89 TL. Flanlı eşarp 85 TL. Jel tükenmez kalem 69 TL. Bebek çarık kız erkek 79 TL. Peluş okul çantası 329 TL. Çek bırak arabalar, metal arabalar bunlar da 149 TL. Ahşap langırt oyunu 799 TL. Desenli kalem kutu 109 TL şeklinde. Puzzle kitaplar 139 TL. Dev çizgiler kitabım 299 TL. Market arabası 289 TL. Neon renkli bloklar 399 TL. Pırıltılı bebek 279 TL. Kutu oyunu 499 TL. Tekli oyun hamuru 25 TL. Neşeli işlem panosu 149 TL. Peluş oyuncak 429 TL. Peluş oyuncak kuzu ise 299 TL.